Masal ne yapıyorsun?
Saçını boyayla saç, bebeğin saçlarını boyayacağım.
Ne? Bebeğin saçlarını mı boyayacaksın?
Evet.
Annenden izin aldın mı?
Alacağım.
İzin verdi mi annen?
Evet.
O zaman sulu boya ve bebeği getirmeye ne dersin?
Evet.
Olur mu?
Olur.
Hadi gidelim. Evet kızım, ameliyat masasına mı yatırdın kızı böyle?
Evet.
Ha? <laughs> Evet, malzemelerimiz hazır. Sulu boyası var, suyu var ve masal burada. Şimdi kızına ne yapmak istiyorsun? Ona bence bir bakım yap. Olur mu? Siyah bir bakım mı yapacaksın kızına? Ne yapacaksın kızın? Kız saçlarını niye boyuyorsun? <laughs> Masal bence ne yap biliyor musun? Önce gel şöyle bir ruj sür dudağına, kıpkırmızı bir ruj sür he. Olur mu? Olur mu?
Olur.
Hadi gel şuna kıpkırmızı bir ruj sürelim. Hadi gel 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 gel.
Komşu olsun bir de.
Bak Masal, şimdi bu kızımız uyuyor, tamam mı? Uyandığında çok şaşıracak. Bir bakacak makyajlı. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Bakalım. Makyajlı görünce kendisini ne yapacak? Çok şaşıracak mı? Hadi gel. Ruj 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 nereye sürülüyor?
<laughs> Tamam yani.
Bak saçını boyadı yine. Şuna kırmızı ruj yapar mısın lütfen? Lütfen.
Tamam.
Kırmızı ruj. Yap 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 yap. Dudaklarına getir bir ruj sür bakayım, kırmızı kırmızı. Sulu boyayla da ne makyaj yapılır ya. Aa, kızım dudağına sürsene, burnuna niye sürüyorsun? <laughs> Bak bak. Evet, Masal makyaj yaparsa böyle olur. Değil mi kızım? <laughs> Bak bak bak. Masal bence bu çok bayılmış ya da <laughs> dudağından vurulmuş kanlar akıyor gibi oldu kızım. Bak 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 neler yapıyor bak. Masal Miloş'un makyajı işte. Ee, şimdi ne yapacaksın? Bunu da açayım mı bakayım? Gerçi bunda da çok bir renk yok ama dur açalım bunu da. Hmm. O ne? Hayır. Hayır sakın. Sakın. Hayır, kıyafetini yapma.
Mama.
Hani makyaj bitmedi mi? Hadi gözlerine far sür. Gözlerine far sür. Hadi gözlerini süsle birazcık kızım. Gözlerini süsle. Masal fırçayı mırçayı bıraktı. Eliyle boya yapmaya başladı. Hadi gözlerine far sürer misin Masal? Lütfen. Mavi mi yapacaksın gerçekten? <laughs> Masalcığım mavi mi yapacaksın? Ya kızım sana çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum sana gerçekten. Hadi gözlerini yap. Bak bak gözlerini diyorum. Nerelerini yapıyor? Kızım kızın niye kafasını boyadın?
Bak ya, yazık değil mi bu kıza ya? Canım sen daha çok şeyler yaşayacaktın. Çok özür dilerim seni masalın eline verdiğim için çok özür dilerim. Bak. Bak kızın gözünü çıkaracaksın, gözünü. <laughs> Yavaş ol biraz. Tamam yani oyuncak diye de ona da yani eziyet etmene gerek yok kızım. Birazcık sakin davran ya. Bak birazcık sakin davran ya. Bak birazcık sakin davran. Bink. <laughs> Bakayım. Hmm.
Ay baban bakacak bu babaya.
Heh.
Bayılacak.
Bayılacak. Bence de bunu gören bayılacak. <laughs> O nereye? Bir mor bir şey geliyor sanki. Bir mor bir şey geliyor sanki. Nereye geliyor? <laughs> Bana değil. Bana değil. Hayır bebek. Hayır sadece bebek. Masal ayı kızarım.
Ben, ben, bana da bu.
Tamam hadi yap yap. Tamam mutlu oldun mu?
Sen de benim mumuma mavi yaptın ya, ben de sana yaptım.
Tamam çok gerçekten teşekkür ediyorum. Mükemmelsin. Ama hadi şu bebeğini artık boyar mısın?
Boyayacağım.
Kız bekliyor burada baksana. Ölecek gibi, kanamış gibi, her yerinden kanlar akıyor gibi.
Kan.
Sanki zombi istilasına uğramış kızım bebeğin. Zombiler mi geldi yoksa bebeğine?
Boya.
O bir sadece boya mı?
Evet boya yaptım.
Tamam ama yani hadi bitir artık şu kızın. Bak. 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 Bitir artık şu kızın makyajını. Evet kızımız gerçekten o kadar güzel oldu ki.
Keke.
Yani inanılır gibi değil. <laughs> Evet şimdi oradan. Aa bak evet gel bakalım. Hadi birazcık da kuaförlük yapalım. Kızın saçlarına birazcık gölge at. Gel. Hadi sarı saçlarından masal sorumlu gel. Bunun da saçları çok çirkin, boyanmıyor. <laughs> Kendini de boyama ama, tamam mı kızım? Siyah mı yapacaksın?
De.
Bak.
De.
Masal kızını boyar mısın lütfen?
Benim
Masal boyama oynamıyoruz. Kız boyama oynuyoruz hadi. <laughs>
ateşi varmaz.
Ateşi mi var kızım? Senin yaptığın boyadan sonra kız ateşlendi. Hastaneye kaldıracağız birazdan. <laughs>
Öksürüyor.
Evet.
Oy, buraya boyadık be.
Masal sen kıza hasta makyajı yaptığın için kız hastalandı. <laughs> Hadi. Hiç güzel olmadı bu ya. Bu ne biçim bir bebek ya? Tipe bak şunun. Masal bak şimdi. Ne yapacağım? Nerede ben parmağımla yapacağım ama. Bip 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 bip. Kızım özür dilerim. Çok özür dilerim. Seni masala verdiğim için çok özür dilerim. Masal kendini boyamakla meşgul. Çüp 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 çüp.
Çüp çüp. Çüp çüp çüp. Dur bakayım. <laughs> Bak. Kız şimdi de bunu eşkıya yaptı. Wink, wink. Olmuyor ki ya. Evet, gerçekten en son bebeğimizi bu hale getirdik. Masalcığım, o kadar güzel bir kız boyama yaptın ki sana çok teşekkür ederim. Zaten sen kızı mı boyadın, kendini mi boyadın onu da anlamış değilim. Bence biz artık gidip ellerimizi yıkayalım, ne dersin?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Biraz daha yapalım.
Hayır. El yıkamaya.
Yarın.
Kızını ne hale getirdin bakayım? Beğendin mi peki? Bir de oturtturuyor musun onu?
Ben yoruldum.
Yorulmuş mu?
Evet.
Oturmuyor mu?
Oturmuyor, çok büyük.
Çok mu büyük?
Evet, gel sen de mi boya yapmak istiyorsun?